Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Geometry Dash Lite oynuyoruz. Ee, arkadaşlar dördüncü bölümde kalmıştık, ben o bölümü geçtim. beşinci bölümü de geçtim. altıncı bölümden değil de arkadaşlar ben beşinci, yedinci bölümden, yani Jumper bölümünden devam edeceğim. Birazcık paslanmış olabiliriz yani. Arkadaşlar üç abone olduk. Destekleriniz için te- çok teşekkür ederim. Herkes bizi destekliyor. Şu ana kadar üç abone olduk. Herkese çok teşekkür ederim. Size kardeş kanalıma sınıf abime de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar size ayrıca iki tane şey açıklamalıyım. Birincisi e, Roblox, ay, Minecraft videomuzu iptal ettim ama yani beceremedik. Ama arkadaşlar bunun yerine Brawl Stars veya Roblox videosu çekeceğim. Hangisini seçeyim? Siz karar verin, yorumlara yazmayı unutmayın. Başka bir oyun oynamamı istiyorsanız da onu da yorumlara yazın. Eğer indirmediğim bir oyunsa onu da indireceğim ve oynayacağım. Arkadaşlar bir önceki videoda anlattığım her şey adeta aynı. Ha. E, arkadaşlar e, başka bir videomda arkadaşlar eğer başka bir videomda kanalımız yüz abone olduğunda rastgele bir videoda adımı da açıklayacağım. Haberiniz olsun. E, abi açıklamadın abi abi falan demeyin. Açıklayacağım. Sürpriz de yapabilirim. Belki iki yüz de açıklayabilirim bir anda. Bilmiyorum, belki erkenden açıklayabilirim ama açıklayacağım. En az elli abone.
Küçük bir aksaklık yaşandı. Ee, İnşallah aksaklıktı. Arkadaşlar eğer bu yoruma arkadaşlar beşinci videomu soru cevap videosu yapmak istiyorum. Ee, arkadaşlar o yüzden bu videoya yorum yorumlara bana sormak istediğiniz yorumları yazabilirsiniz. Bu sayede ben de benim hakkımda daha fazla bilgi olursunuz. Belki sorular aklınıza gider. Size soru cevap videosu. Arkadaşlar bence sıkılacaksınız. Ben birazcık geçip tekrardan açayım. Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. Ee, daha demin hızlı sardım. Bay, sarmış gibi olmadı ama. Arkadaşlar yirmi denemede bırakacağım. Sonra ee, muci bir maymunun neler yapabileceğini size göstereceğim.
Arkadaşlar yani birazcık sıkıntı çıkmış olabilir. Ee, reklamlarda Allah rahmet eylesin diyorum sonuçta. İnşallah ellememiştir. Arkadaşlar eğer bunu bitirirsem arkadaşlar herkesin mucu olacak. Evet arkadaşlar, maymun adam. Evet arkadaşlar, gerçek bir maymunun neler yapabileceğini şimdi size göstereceğim. Tabii ki de bu bölümü geçeceğim. Bu bir maymun görevi değil aslında. Bu bir insan görevi. Yani yapamam. Oh yeah. Çünkü ben muş. Muz sakın. Mu. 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 Allah, kah Allah kahretsin lan. Muz nasıl, nasıl, nasıl dendiğini unuttum. Gerçekten daha demin muz nasıl deniyordu unuttum. Muz diyecektim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.